Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Celal ustamızın dükkanındayım şu an. Kalos 1.2 1.4 benzin pompası. Şimdi ışığım yanmıyor diyen arkadaşlar, gösterge ışığı. Bu pompa şu kısma kadar yakıt deposunun içinde olan bir parça arkadaşlar. Şamandıramız dolu olduğunda en üst hizada yavaş yavaş aşağıya inen bir parça. Bu aşağıya indiği zaman da şu görmekte olduğunuz yerde çizikleri görüyorsunuz. Şamandıra aşağıya indiği sürece şurada alt kısımda metal parça var. Bağlantı verip bu elektrik bağlantısını şu kısımdan aktarıp şurada görmüş olduğunuz parça vasıtasıyla bunu ekranımızdaki benzin yakıt göstergesi ışığı uyarısına yönlendirmekte. Bu parçanın üzerinde görmüş olduğunuz şu lehim aşınma vesaire durumuyla bu iletken görevini yapmıyor. O durumla karşı karşıya iseniz, gösterge ampulünüzde patlaklık vesaire yoksa bu parçanın üstündeki lehimden kaynaklı yaşanan bir sorun. Bu lehim tazelendiği zaman yerine takılıp da pompa yerine konduğu zaman bu sorun ortadan kalkacaktır. Hazır sökülmüşken şu aradaki kablolardaki lehimlerin de kontrol edilmesinde şu ölçüm yapan bu kolun gezdiği parçanın temizlenmesi de etki edecektir arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.